Mehteran Hastur. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Haydi ya Allah. Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım, seni beni gözümle bakmayanın mezarını kazacağım, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını kazacağım. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, gözüne yokuş.